Merhaba arkadaşlar, BorsaBank'a hoş geldiniz. Yasal uyarımız her zamanki gibi ekranda duruyor. Karınıza zararınıza ortak değilim. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Aslında listeyi dün atacaktık arkadaşlar ama sağ olsun insanın e, bir tuşa basması gereken arkadaş tüm yayın e, listesini silerse her şeyi baştan yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. on beş sıfır sekiz iki bin yirmi iki liste yayınına hoş geldiniz. İlk hissemiz yeşil olacak. Genelde bunu listeye almam çok riskli bir hisse mi? Evet, ama bir gitmeye neredeyse yedi sekiz kat gidebilme özelliğine sahip mi? <clears throat> Rally'e başladığı zaman gerçekten çok hızlı gidiyor. Baktığımız zaman nakit kasada on dokuz bin lira olmasına karşı e, duran varlığı beş yüz kırk sekiz milyon. E, beş yüz kırk sekiz milyonluk duran varlığına karşı toplam kaynakları beş yüz elli altı ama yükümlülük neredeyse yüzde on iki civarı altmış yedi milyonda. Gelirleri nasıl deseniz genelde böyle yeşil gibi hisseler on ikinci ay bilançoda on üç milyon kar etmesine karşı üç ve altıncı çeyreklerde çok büyük karı yok. üç aylık takasına baktığımız zaman Phillip Capital'de bir satış var. yüzde sıfır nokta seksen dokuzuna sahip. Ana tahtacı iş ve ziraat de satışta üç aylık grafikte. Yalnız e, aylık grafikte Citibank'ın bir miktar alışı var mı? Evet, üç aylık grafikte yüz yirmi iki binlik bir alış vardı ama aylık grafikte bir nokta iki milyonluk bir alış yaptı. Maalesef bu alışı da haftalıkta bir nokta üç milyon olarak çıkış yaptı. Şu an hissede bir sıkıntı var mı? Yapı Kredi'nin bir miktar girişi var. Hisse şu an stabil durumda duruyor. Çok büyük girişler olmamakla beraber e, grafiksel olarak bir dönüş yapma ihtimali var. Özellikle haftalık dönüşler yaparsa çok iyi karlar verme ihtimalini ben hala görüyorum. Yeşili değerlendirecek arkadaşlar Fibosunu attıkları zaman dip noktasını görecekler. İsteyen bu hissenin e, Haziran iki bin yirmi bir e, yayınlarına bakabilir. iki yetmişleri kırdığında alt banda geleceğini söyledik. Bunun sebebi de alt ve üst destekleri birleştirdiğimiz zaman şöyle bakarsanız arkadaşlar dip ve tepe noktaları birleşti. Birinci dip, ikinci dip ve üçüncü dip noktaları birleştirdi. Ana hedef neresi diye sorarsanız kesinlikle stop yaptığınız yer ana hedef artık orasıdır. iki yetmiş bandı ana hedef olacak. Kırarsanız dört on yedi, beş otuz altı ve altı bantları ana hedef olduktan sonra en üst bandı neresi olur derseniz yaklaşık yirmi sekiz liraya kadar hedef koyabilirsiniz. Diyeceksiniz ki bu kadar fazla hedef olur mu? Olur arkadaşlar. Çünkü daha, daha önceki rallisinde otuz iki kat yaptı. E, riskli hisselerde şöyle bir durum var.
Yani benim uyguladığım bir strateji siz yapar mısınız bilmem. on lira atıyorsam param yirmi lira olduğunda onu çekerim. Sıfır sermaye ile devam ederim. Şu an E M A'lara baktığımız zaman uzun süredir arkadaşlar sekiz ve yirmi günlük ortalamayı kırdığı yer dört on altı bandında kırdı. Şu an ve sekiz ve yirmi günlük ortalamayı haftalıkta yukarı kırmak üzere. E, alt trende haftalıkta şu an gelmedi. Bilginiz olsun. Günlükte alı var mı? Var. Ama bunu günlük grafiklerle yaparsanız sıkıntı çekersiniz. Örnek, her kırdığında bunu yukarıya gidiyor diye alırsa, alırsanız size sıkıntı yaratır. Yeni stop yeri neresi? En fazla bir kırk dörde kadar beklerim. Ya da çok erken bir stop atacaksanız bir elli iki. Dediğim gibi hedefi kesinlikle iki yetmiş bandına koyarım. Eğer çok ara destekte ihtiyacınız varsa iki kırk bandına dikkat edersiniz. E, E M A olarak günlük baktığınızda yirmi elli bandını kırdı. E, şurada bir rallisi var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ortalamaların üzerinde. Eğer çok kısa vade işlem yapacaksanız buradaki E M A'yı kapatın. Trend arıyorsanız, yeni bir trend çizecekseniz şöyle bir trend yapın. Çok kısa vadede bir elli dört ama benim size tavsiyem en aşağı bir elli, sonra da bir kırk dört bandında stop olmanız. Gerçekten canavar gibi çıkışlar yapabilen bir hisse mi? Evet. Haftalık dönüşü verirse sert döner mi? Sert dönme ihtimali var. Dediğim gibi e, Haziran'daki iki bin yirmi bir yayınlarını izleyin. Fibo noktasını kırmıştı. E, son listelerde şu e, sağ köşede üstte tıkladığım yere bakabilirsiniz. Son iki listeden sadece bir tanesini dışarı çıkarttım. Adese, ötekiler devam ediyor. Dolar bazlı grafiğine bakmak isterseniz dolar bazlı grafiği aşağı doğru kırdı. sıfır nokta sıfır beşlere kadar geliyor. Geçmişi çok mu kötü? Geçmişi çok kötü. sıfır nokta sıfır bir dolarlara kadar indirdi. Yani ilk önce millete kan kusturdu. sıfır dörtten sıfır bire yüzde yetmiş beş kan kusturduktan sonra yukarıya doğru döndü. Şu an günlükte düşen trendi yukarı e, dolar bazlı kırmış gibi duruyor. Şu trend açılarını kapatırsanız şurada yukarıya doğru bir kırılım verdi. Ben T L bazlı bakmanızı öneririm. Dediğim gibi çok sert gidebilen bir hisse. E, haftalık grafik, eğer e, haftalık grafikte trendine oturursa en fazla günlük bir grafikte stop yapabilirsiniz T L'de. Evet, ilk hissemiz yeşil, öteki hissemize geçelim. Evet, bir sonraki hissemiz Biryat. Arkadaşlar bunun fiyatı iki yüz seksen lirayken bir ara listedeydi. O zaman bir nokta sıfır sekiz P'deydi. Eski olan arkadaşlar hatırlar. Ödenmiş sermayesi yirmi sekiz milyon olmasına karşı öz sermayesini yedi nokta beş milyara kadar çıkardı. Arkasında B R San gibi e, bayağı büyük bir şirketi var holding olarak. E, baktığımız zaman halka açıklık on üç. Zaten piyasa değeri, e, piyasadaki senet sayısı üç nokta yedi milyon. Gerçekten çok az. Kademesinde fazla lot olmaz. beş yıllık temettü ortalaması iki nokta üç çok yüksek olmamasına karşı üç yüz altmış altı milyon kasada nakiti var. yedi nokta sekiz milyar şu an toplam varlıkları var. üç yüz altmış altı milyar yükümlülüğü olmasına karşı üç yüz on sekiz, üç yüz altmış altı milyar kasada para olmasına karşı üç yüz on sekiz milyon yükümlülüğü var. Yani yükümlülüğünü rahatlıkla karşılayabilecek bir şirkettir. Gelirlerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Hasılatlara baktığımız zaman iki bin yirmi bir on ikinci ay bilanço kırk yedi idi. Geçen yıl altıncı ay bilanço kırk iki iken şu an yüz elli altı. yüz elli altıda dört yüz doksan kazanıyor. Tabii ana tahtacısı B R S A'nın karlarını da kendi içinde gösteriyor. Dediğim gibi arkasında bu kadar büyük bir yatırımcı varken gerçekten ucuz kalmış bir hisse. E, bu az önceki söylediğimiz yeşil hissesi gibi değil. Eğer ki aşağı düşerse böyle bir hisse gönül rahatlığıyla beklenebilecek bir hisse. Gün gelecek bu tahta bölünmezse bin liraya kadar gideceğini düşünüyorum. Temel e, teknik analizine bakmamız gerekirse e, ne derler arkadaşlar? Bir hissenin geçmişi geleceğinin aynasıdır. Hani Covid krizi falan diyoruz. Adam Covid krizinden beri düşmüş hali yaklaşık dokuz nokta altı kat. Geçmişini açmayayım, yüz seksen kat falan gitti iki bin sekizlerde. Kimse herhalde yüz seksen katını beklemesini beklemiyorum. Sadece bir fibosunu atacağım haftalık. İğne uç kısmını siliyorum. Fibonacci dip tepe yaptığımızda ne görüyoruz? Şu grafiği biraz daha büyütürsem ana destek noktası haftalık eğer aşağıya doğru kırarsa üç yüz seksen sekiz kırılımı var. Ee, bunda hedef yapacaksanız benim ilk hedefim kesinlikle beş yüz elli yedi lira. Yani şuradaki direnç yeri, bakın şurada kıramadı. dört kere zorladı, kıramadı. Yeni direnç yeri burası. Eğer beş yüz elli dokuz, beş yüz elli beş bantlarına gelir, geri dönerse bir kaçış yaparsanız, eğer üst banda doğru ben kıracağım derse altı yüz doksana kadar gideri var. Ee, size önerim B R S A'nı da takip edin. Ana tahtacısını şu an haftalık grafik döndü. Ana stop noktası burada üç yüz seksen yedilerde gibi duruyor. Hareketli ortalamaların hepsinin üstündesiniz. Dediğim gibi altta erken stop yaparsanız dört yüz kırkların altında haftalık kapanışta kaçarsınız. En fazla üç yüz seksen dediğim gibi beklersiniz. Kesin hedef beş yüz elli beş beş yüz elli yedi bantlarında. Şu an günlük olarak baktığımızda hiçbir sıkıntı yok. Ortalamaların üzerinde. Şurada bazen sallama hareketleri yapar. Dediğim gibi eğer günlükçü olursanız hani böyle aldın yüzde on bir, eksi üç, yüzde on iki, eksi dört, yüzde on beş, eksi iki ya da yüzde yirmi iki bu şekilde gitmek yerine haftalık grafikler daha mı tatlıdır? Evet, daha tatlıdır. Niye derseniz eğer haftalık grafikte işlem yaparsanız başınız ağrımaz. Ha, geçmişten bakarsan alırsın tahtayı. Hatta hedefi biraz daha büyütebilir miyiz? Evet, şuradaki grafikteki gibi tahtayı alırsınız. Örnek veriyorum. Haftalık grafikte aldın. En üst bandında aldın. Evet, güzel bir heveslendin tahta.
seksen üç yaptı. Panik yapmayacaksın. Satış yerim burası. yüzde otuz iki. Ha diyeceksiniz ki seksen üçten kaçarım. Eğer seksen üçten kaçarsan bir daha bunu yakalayamazsın. Yakalayamazsın dediğim bir dahaki al noktası, bir dahaki sat noktası. yüzde dört yüz yirmi dört. Haftalık grafikler genelde size güzel kazandırır mı? Kazandırır. Açıkçası burada olduğu gibi trend yapacaksanız yapın. Mesela burada tepesinden alıp dipte bir kere yüzde iki zarar görürsünüz. Ama yüzde dört yüz yirmi kazandığınız yerde yüzde iki zarar ederseniz e, belli bir sisteme göre zarar etmeniz mümkün değil. Ya da alttaki kırılım grafiğine göre bakın yirmi yedi Mayıs'ta grafik kırdı, pozitife geçti. Sat yeri neresi? yirmi dokuz Mayıs sattığı yerden yüzde beş yüz kırk. Peki aynı grafik bunun için geçerli mi derseniz aynı grafikte mesela burada e, sat yeri var. E, tekrar al yerine kadar yüzde on zarardan sizi korumuş. E, kırılım grafikleriyle e, trend grafiklerinin yaptığı yerde işlem yapabilirsiniz. İlla haftalık yapacağınız, e, yapacaksınız diye bir şey yok. Mesela hareketli ortalamalara göre yaparsanız şu iki tane kendinize göre belirleyin. Burada bir sistemi. Yani illa birine size sistem söylemesine gerek yok. Atıyorum burada tüm ortalamaları kapatırsanız en fazla karı hangi ortalamada yapıyorsanız o ortalamayı kullanın. Misal burada size desem ki sekiz ile yirmilik ortalamayı kullandım. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Tahtanın size zarar vermesi mümkün mü? Tahtanın ilk kırdığı yer, aşağı kırdığı yer yüzde iki yüz altmış altı. İlk kırdığı, kırdığı yer ve ikinci döndüğü yer yüzde iki yüz. Son kırdığı yer ve şu an dönmediği yer yüzde bin yetmiş. Yani uzun vadelerde bekleyin, e, kesinlikle para kazanırsınız. Kısa vadede de dakikalık, saniyelik, üç saatlik, iki saniyelik yapmak isterseniz de size kaldı. E, trende baktığım zaman yüz bin lira parayla iki bin dokuz, iki bin on dört, beş yıl gibi bir süre diyorsunuz ama yüz liranız üç yüz elli bin lira oluyor. İlk seferde üç yüz elli bin liranız yedi yüz, yedi yüz bin liranız üç buçuk milyon artı üzerine temettü. Hani emekli olmak istiyorsunuz ya, e, baktığım zaman süre neydi? iki bin dokuz, iki bin on dört beş yıl, iki bin on dört, iki bin on sekiz dört yılda dokuz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki üç, toplam on iki yıl. Arkadaşlar bugün ev alsanız on iki yılda ancak kiracı paranızı geri verir. Ama burada yüz bin liralık bir ev aldığınız zaman, e, yaklaşık yüz bin lira koyduğunuz zaman üç buçuk milyon. Diyeceksiniz ki on yıl önce yüz bin liraya zaten bir ev alınabiliyordu. Evet doğru. on on iki yıl önce yüz bin liraya güzel bir ev alabilirdiniz. Ama şu anki eviniz temettüyle beraber üç buçuk diye hesaplasak ortalama beş milyona falan gelir. yüz bin liralık eviniz beş milyon ediyorsa kesinlikle borsaya yatırım yapmayın. Söylemek istediğimde evinizi, arabanızı satıp da borsaya girmeyin. Uzun vadeli tutamayacağınız para, e, paranız varsa E, kesinlikle borsaya girmeyin. E, kısa vadedeki paranızla işlem yapmayın. Uzun vadedeki paranızla işlem yapın. Yarın kullanacağınız parayı kesinlikle ve kesinlikle borsaya atmayın. B R S A N da bu şekilde gidiyor. Gerçi bununla için e, video çekmiştik ama A R D Z'yi tekrar aldım. Fiyatı bence ucuz. Dediğim gibi karlılığını zaten biliyorsunuz. Temettü oranı gerçekten çok düşük. sıfır beş. Şu an yabancı da çıktı bir yirmi iki. Tekrar alışa gelmesini bekliyorum. Ben öyle üç yetmiş düşmüş, beş çıkmış, üç gitmiş onun derdinde değilim. Haftalıkta Gedik alımda beş yüz bin yüzde beşine sahip. Phillip Capital iki yüz doksan alımda. Yatırım fonları alıyor, Citi alıyor, emeklilik fonları alıyor. Şekerde bir miktar satış var. Kötü mü derseniz hissenin temeli çok güzel olduğu için aldım. A R D Z'de gerçi incelemesini yapmıştık arkadaşlar. Grafik olarak çizdiğim hiçbir şey değişmedi. Kısa vade düşünenler yedi otuz yedinin altındaki kapanışlarda kaçabilir. Benim ilk hedefim kesinlikle ve kesinlikle buradaki sekiz doksan bandı. sekiz doksan bandı ilk direnç, ikinci direnç ve son direnç olacak. Daha önce bunu üst bantta yakalanmıştık. Şurada kaçmıştık dediğimiz gibi. dokuz on üç bandını kırdıktan sonra yedi bandında bedelli sebebiyle kaçtık. Tekrar giriş sağladım mı? Sağladım. Uzun vade attım, bakalım nereye gidecek. Çünkü bu hissede e, altı liradan altmış beş liraya kadar gidişini gördüm. Yukarıda sekiz dokuz, sekiz doksan bandını kırarsa kesinlikle devam ederim. Ama yedi otuz yedi bandının altında kalan arkadaşlar kısa vadeli stop çekebilir. Şu an haftalıkta bir sıkıntısı yok. Günlük olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Büyük ihtimal dört saatlik grafikte dönme ihtimali yüksek. Ee, bakalım yukarıya doğru atacak mı? Takaslarla ilgili bir sıkıntımız yok. Şuradaki küçük gap'i de bir miktar kapattık mı deseniz. Şuradaki çıkış şuradaki gap'e bir miktar bariyer oldu. Dediğim gibi yukarıda sekiz doksan bandını aşarsanız on bir bantlarına doğru gideceksiniz. Bir sonraki hissemize geçiyorum. Evet, yeni hissemiz Gentaş iki elli altı P'de iki liralık hisseyi beş elliye veriyorlar. iki yüz milyon sermayeyi dört yüz milyona çıkarmış. yüzde üç yabancı, beş yıllık temettü ortalaması yüzde iki altmış. Açıkçası yatırımcısını çok üzmemiş. Uzun vade bekleyene gerçekten para kazandırmış. Kasada yüz elli milyon parası var. E, duran varlık iki yüz altmış milyona kadar çıktı. Alman bir ortağı var bunun. Tam ismini bilmiyorum. E, beş, bir milyarda beş yüz yükümlülük. Kazanç açısından bir sıkıntı yaşamıyor. iki bin on iki yılında yedi yüz seksende yüz milyon kazanmış, yüzde on üzeri, üç yüz onda da otuz yedi, yüzde on üç civarında kazançları var mı arkadaşlar? Var. Sıkıntılı bir hisse değil. E, açıkça söylemek gerekirse şöyle takaslarına da bakalım.
Madem açtık. Hisse gerçekten grafiklere oturan bir hisse mi? Evet. sekiz yüz elli satış var en fazla globalde sıfır yirmi üçüne sahip. Yalnız Citibank tahtaya girmiş mi? üç nokta altı milyonla girmiş. Yani bir nokta altı lotu varken altı nokta üç yani üç nokta on sekiz yüzde yüz oranda arttırmış. Haftalık bir miktar satışı olmuş. O satışı da Q N B Finans Bank kapattı. Pardon, aylık olarak e, şu an site aile alımda mı alımda, dediğim gibi yatırımcısını üzmemiş bir tahta. Eğer temeline bakıp tekniğine bakacak olursak, evet dediğimiz gibi yatırımcısını <laughs> gerçekten üzmemiş. Uzun vadeli grafiklerde muhteşem gidişler var mı? Var. Yani iki bin yılından beri lotta maşallah var. Gitmemiş desek yalan olur. Ama son baktığımız grafiğe olursak e, çok güzel bir hareketi var mı? Var arkadaşlar. Görmeyenler için şöyle alt banttan bir trend çekerseniz bir dip burası, ikinci dip burası, üçüncü dip burası. Sadece dipleri birleştiriyorum. Ve tepeyi birleştirdiğim zaman ne görüyorum? Çok güzel bir e, dip ve tepe noktası var. bir, iki, üç tane dip yapmış. bir, iki, üçüncü tepe. Bunun ana noktası neresi? Bence on lira falan olması lazım. Gider mi gider. Şu an bir sıkıntısı yok. Ağır gitse de e, gerçekten sağlam adımlarla gitmiş bir hissemi. Adam gibi gitmiş diyebilirim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar çok güzel bir tobo tamamlaması var. Tobo deyin, direnç deyin, fincan kulp deyin hiçbir anlamı yok. Şuradaki bandı kırdı. Şu bölgede malda yakalanan arkadaşlar malı satmazsa üst banda taşır. Eğer bu hisseyi alacaksan, Gentaş'ı alacaksan stopu buraya koyacaksın. Diyeceksin ki dört seksen altının altına inerse ben stopu basarım. Teknik olarak dibi aynı burada dördüncü dibi yaparsa üç yetmiş altıya kadar inebilir. Yukarıda ilk kırılım yeri neresi? Fibo olarak beş seksen, ana hedef olarak altı yirmi. Bir gün altı yirmiyi kırarsa Fibo olarak yedi. Eğer ana hedef olarak hani burada bir tepe, iki tepe dediğimizin üçüncü tepesi dediğim gibi on lira. Ya en aşağı bir yüzde seksen, yüzde doksan kar bırakabilir. Ben güzel bir hisse olarak düşünüyorum. E, metal alanında güzel işler yapıyor. Yabancı ortağı da var. Kazançları çok kötü değil. Öyle sizi on P'de şey on katına yirmi x götürecek bir hisse değil. Ancak rallisine girdiği zaman bayağı güzel.